Merhaba sevgili arkadaşlar. Felsefe Grubu AYT yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Bu hafta 2 psikoloji, 2 sosyoloji, 2 mantık olmak üzere 6 soru çözümüyle sizlerle birlikte olacağız. Evet, önce psikoloji sorularımızla başlıyoruz. İlk sorumuz gelsin. Bu parçada psikolojinin ilişkili olduğu hangi bilim verilerinden söz edilmektedir? Çabuk sinirlendiğini ve öfke kontrolünün olmadığını düşünen bir kişi psikoloğuyla görüşmeye gider. Psikoloğu danışanına kan tahlili yaptırmasını ve tiroid hormonuna baktırmasını önerir. Ayrıca hormonların insan davranışları üzerindeki etkileri olduğu ve bu etkilerin ilaçlarla tedavi edilebileceği hakkında bilgi verir. Hangi alanla ilişkili olduğuna seçeneklerden yola çıkarak bakalım. A. Genetik. Genetik nedir? Kalıtım yoluyla anne babamızdan getirdiğimiz özelliklerdir. Gördüğünüz gibi parçada kalıtımla ilgili herhangi bir açıklamaya değinilmediği için A seçeneği olamaz. B. Sosyoloji. Sosyoloji toplum bilimidir. Bireyin grup içerisindeki davranışlarını ele alır. Yine toplumsal ya da grupsal herhangi bir durumdan söz edilmediği için bu seçenek de olamaz. C. Fizyoloji. Fizyoloji biyolojinin iç salgı bezleri, hormonlar, organların işleyişini ele alan alanıdır. Parçada da gördüğünüz gibi tam olarak tiroid hormonundan, kan tahlillerinden, işte insanın bu hormonsal süreçlerinden söz edildiği için doğru cevabımız C seçeneğidir. Tam olarak fizyolojiyle ilişkisi anlatılmaktadır. D. Antropoloji. Antropoloji köken bilimidir. Geçmişten günümüze insanların gelişimsel sürecini ele almaktadır. Böyle bir süreçten söz edilmediği için bu seçenekte olamaz. E. Zooloji. Biyolojinin hayvanları ele alan alanıdır biliyorsunuz. Psikoloji insan davranışlarını açıklayabilmek için hayvan davranışlarını da inceler. Fakat parçada buna dair herhangi bir açıklama olmadığı için bu seçenekte olamaz. Doğru cevabımız C. Diğer psikoloji sorumuzla devam ediyoruz. Parçada Jean Piaget'in bilişsel gelişim dönemlerinden hangisine yönelik açıklama yapılmıştır? Çocuk bu dönemde nesneleri büyüklük, renk, şekillerine göre sınıflandırabilir. Mantıksal düşünce sistemi gelişmiştir. Kavramlardaki gizli anlamları çözemeyebilir ancak somutlaştırılmış problemleri çözebilir. Bu dönemdeki çocuğun mecaz anlama yeteneği henüz gelişmemiştir. Parçada neyden söz ediyor? Dikkat etmemiz gereken nokta nedir? Büyüklük, renk ve şekilleri sınıflandırabilir diyor. Ayrıca mantıksal düşünce sistemi gelişmiş fakat somut olarak bu sınıflamaları yapabiliyor ya da somut problemleri çözebiliyor. Gördüğünüz gibi soyut düşünme yeteneği, mecaz anlama yeteneği henüz gelişmemiştir. O halde doğru cevabımız C seçeneği somut işlemler dönemidir.
Piaget'in diğer gelişim dönemlerine şöyle kısaca bakalım. A. Duysal motor dönem 0-2 yaş bebeklik dönemini kapsayan bir dönemdir. Bu dönemde biliyorsunuz bebek tutma, kavrama, ağza götürme gibi davranışlarla çevresini tanır. Parçada buna dair herhangi bir açıklama bulunmadığı için bu seçenek olamaz. B. İşlem öncesi dönem 2-7 yaş arası dönemdir. Burada henüz mantıksal düşünme gelişmemiştir. Kişi ben merkezcidir ve bu çerçevede etrafına bakar. D. Soyut işlemler dönemi 12 yaş ve üstünü kapsayan bir dönemdir. Adından da anlaşılacağı gibi artık soyut düşünme yeteneği gelişmiştir bu dönemde. E. İşlem sonrası dönem. İşlem sonrası dönem Piaget'in gelişim dönemlerinden birisi değildir. Piaget gelişim dönemlerini burada ilk 4 seçenekte gördüğümüz 4 evrede açıklar. Doğru cevabımız C. Somut işlemler dönemi. Sosyoloji sorularımızla devam ediyoruz. Parçada söz edilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Sosyalleşme, bireyin toplumsal yaşama uygun davranış ve değerleri öğrenme sürecidir. Sosyalleşme her zaman bireyin topluma istendik şekilde uyum sağlamasıyla sonuçlanmayabilir. Bu durumda toplum yaptırım gücünü kullanır, bireyin topluma uygun davranışları ödüllendirilirken uygun olmayan davranışları cezalandırılır. Burada parçada vurgulanan kavram sosyalleşme süreci içerisinde uyum sağlanamayan davranışlar ödüllerle ya da uygulanan cezalarla ne yapılmaya çalışılıyor? Kontrol altına alınmaya çalışıyor. Açıklaması yapılan kavram D seçeneğinde yer alan toplumsal kontrol. Diğer seçeneklere bakalım. A. Toplumsal sapma. Sapma bir toplumda var olan kabul gören davranışların dışına çıkmadır. Parçada bundan söz edilmiş fakat asıl vurgulanmak istenen bu davranışlar sonucu sağlanan kontrol olduğu için bu seçenek olamaz. B. Toplumsal değerler. Toplumsal değerler ise bir toplumda yaygın olarak kabul görmüş bir takım davranış ölçütlerini ifade etmektedir. Buna dair herhangi bir açıklama yapılmamıştır. C seçeneği toplumsal norm. Norm kural demektir. Toplumda bize neyi yapıp neyi yapmamamız gerektiğini açıklayan kurallar sistemidir. Burada kurallara dair bir vurgu olmadığı için bu seçenek de olamaz. E. Toplumsal saygınlık. Saygınlık ise bireyin bir başka bireye ya da bir grubun bir başka gruba üstünlüğünü ifade eden bir kavramdır. Böyle bir üstünlükten parçada söz edilmediği için E seçeneği de olamaz. Doğru cevabımız D. Toplumsal kontrol.
Diğer sosyoloji sorumuzla devam ediyoruz. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisi toplumsal sapmaya neden olan unsurlardan biri olamaz? Olumsuz bir soru kökü, dikkat ediyoruz. Sosyalleşme, bireyin toplumun kültürünü öğrenmesi, benimsemesi sürecidir. Bu süreçte kişinin toplumun kültürünü, değer yargılarını öğrenememesi onun topluma yabancılaşmasına neden olur. Örneğin köyden kente ya da bir ülkeden başka bir ülkeye göç eden insanlar tamamıyla farklı bir kültürel ortama girdikleri için zaman zaman toplumla bütünleşmede zorlanırlar. Hızlı sanayileşen toplumlarda değer ve normlarda meydana gelen değişmeler, eski ve yeni normlardan hangisine uyacakları konusunda karar verirken bireyleri zorlayabilir. Bu gibi durumlar toplumsal sapmaya neden olabilir. Toplumun kurum ve bireyleri sapma davranışlarını ortadan kaldırmak için bir irade ortaya koymazsa bu davranış artarak devam edebilir. Seçeneklere bakalım. A. Başarısız sosyalleşme. Parçada ne dedi? Toplumsal sosyalleşme sürecinde eğer birey bulunduğu ortamdan başka bir ortama giderse bu ortamın yabancılaştığında yeni kültürel özelliklerini benimsemede zorlaşırsa bu toplumsal sapmaya neden olabilir. Köyden kente ya da bir ülkeden başka bir ülkeye göçle bunu örneklendirdi. Bu toplumsal sapmanın nedenlerinden biridir A seçeneği. B. Normların yaptırım gücünün yüksek olması. Norm neydi? Toplumsal kurallardı. Toplumsal kuralların yaptırım güçleri yüksek olduğu zaman toplumda düzen sağlanır. Toplumsal sapma nedir? Toplumda kabul gören davranışların dışına çıkmaktır. Toplumsal yaptırım gücü yüksek olduğunda bu davranış kalıplarının dışına çıkma, yani sapmanın görülme ihtimali azalmaktadır. O halde bu toplumsal sapmaya neden olan unsurlardan birisi olamaz. C. Kültürel çatışmanın görülmesi. Yine farklı kültürlere girilen durumlardan örneklendirdi. Eğer kültürel çatışma yaşıyorsa, kişi uyum sağlayamıyorsa bir sapma gösterebilir. Bu da sapmanın nedenlerinden birisidir. D. Toplumsal kontrolün zayıflaması. Eğer toplumda bireylerin davranışlarına bir irade konulamazsa bu davranışlar artarak devam eder dedi. İşte toplumsal kontrolün zayıfladığı durumda toplumsal sapmayla daha sık karşılaşıyoruz. Bu da nedenlerinden biridir. E. Toplumsal değişmenin hızlı olması. Sanayileşmeden örnek verdi. Örnekten yola çıkarak hızlı sanayileşen toplumlarda birey hangi konuda nasıl davranacağı konusunda tereddüte düşebilir dedi. Bu da toplumsal sapmanın nedenlerinden birisidir. Sapmaya neden olmayan unsur, dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği. Mantık sorularımızla devam ediyoruz. İlk sorumuz gelsin.
Buna göre aşağıdaki önermelerden hangisi nicelik bakımından diğerlerinden farklıdır? Önermeler niceliklerine göre tümel, tikel, tekil olmak üzere üçe ayrılır. Tümel önerme ele aldığı alanın tamamını gösteren, tikel önerme ele aldığı alanın bir kısmını gösteren, tekil önerme ise yalnız tek bir varlığı gösteren önermelerdir. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Hiçbir canlı değersiz değildir. A seçeneğinde yer alan hiçbir ifadesi bütünün tamamını ifade ettiği için hangi kavram türüne örnektir, hangi önermeye? Tümel önermedir. B seçeneği insanların tamamı saygı görmeyi hak eder. Buradaki tamamı ifadesine dikkat ediyoruz. İnsanların tamamından söz ettiği için yine bütünü vurguladığı için bu da tümel bir önermedir. C seçeneğinde birçok kişi yaşamın değerli olduğunun farkındadır. C'de ne diyor? Birçok kişi. Yani bütün tamamından değil belli bir kısmından söz ettiği için tikel önermedir. D seçeneği her aydın hoşgörülüdür. Yine buradaki her ifadesinden anlaşılacağı gibi bütünün tamamı vurgulandığı için bu da tümel bir önermedir. E seçeneğimize bakalım. İnsanların hiçbiri sorumluluk sahibi değildir. Yine buradaki hiçbir ifadesi bize bütünün tamamını gösterdiği için bu da tümel bir önermedir. Bizden nicelik bakımından farklı olanı bulmamızı istediği için tikel önerme olan yalnızca C seçeneğinde bulunmaktadır. Doğru cevabımız C. Diğer mantık sorumuzla devam ediyoruz. Verilen diyagramdan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Kavramlar arası ilişkiyi ifade eden bir diyagram verilmiş bize. Bakalım seçeneklerimizde ne diyor? A. Bütün balıklar canlıdır. Şimdi gördüğünüz gibi balık kavramı burada yer alan canlı kavramının kapsamı içerisinde yer aldığı için balıkların tamamını kapsadığı için A seçeneğine ulaşılabilir mi? Evet, ulaşılabilir. B. Bazı canlılar balıktır. Canlı kavramının içerisinde balığın dışında da varlıklar vardır. Yani canlıların yalnızca bazıları balıktır. O halde bu seçeneğe de ulaşabiliriz. C. Bütün canlılar varlıktır.
Canlı kavramı yine varlık kavramı tarafından tamamen kapsandığı için canlıların tamamının varlık olduğunu söyleyebiliriz. Bu seçeneğe de ulaşılabilir. D seçeneği bazı balıklar canlıdır. Şimdi burada gördüğümüz gibi balık kavramı canlı kavramının tamamen içerisinde yer almaktadır. Bu nedenle bazılarının canlı olduğunu söyleyemeyiz. Bütün balıklar canlıdır. Söyleyemeyeceğimiz, ulaşılamayacak seçenek dolayısıyla doğru cevap seçeneği D'dir. E seçeneğine de bakalım. Bazı varlıklar canlıdır. Varlık kavramı içerisinde canlıların dışında şurada yer alan cansız varlıklar da olduğu için bu ifadeye de ulaşılabilmektedir. Doğru cevabımız D.